Mesih İsa'nın o muhteşem bol yaşam mesajları sürekli olarak insanlığa çağrıda bulunup duruyor. Ey insan, içselliğine, kendine dön. Baba yani öz, ilk neden ve ben bir olduğumuz gibi sizler de gelin bizle bir olun. Göklerin o esenlik diyarı anlamındaki o muhteşem egemenliğini gelin yeryüzüne birlikte taşıyalım. Gerçek barışı, esenliği, insan kardeşlerimizi kucaklamayı birlikte, birlikte yapalım. Aradaki farkları, kültürler güzel ama birbirini ayırmaya başladığındaki o kötü farkları ortadan kaldıralım. Egoistik düşünce sistemimizden, yani ikili düşünce sistemimizden gerçekten birliğin düşünce sistemine gelelim. İşte bütün derdi kurtarıcımızın aslında buydu. Ve bu nedenle meselleri özellikle hikmetli bir yaşam yolu telkin edercesine bize anlattı. Ama dağdaki vaazı ne kadar insanlığa yaşamın, mana yaşamının temel prensiplerini anlatıyorsa, meseller de bir o kadar bizi bu egoistik düşünce sisteminden e, gerçekten uzaklaştırmayı amaçlıyordu. Kaybolan oğul meselinden tutun, İyi Samiriyeli meseline, oradan Nikodemus'la yaptığı konuşmaya bakın. Hepsi aslında bize kendi içselliğimizdeki ikilemleri göstermek için sunuldu aslında. Mesela Nikodemus'a baktığımızda bir din adamı olarak gece yarısında kimse kendisi hakkında yanlış bir algı oluşturmasın diye gece yarısında bu çok mucizevi işler yapan hocaya, Efendimiz Mesih İsa'ya geldi. Belki de bir din adamı olarak kendince kendini alçaltmış ve önüne kırmızı halılar döşensin diye bekliyordu ama Efendimiz Mesih İsa, bütün bunları merak ediyorsan yeniden doğmalısın dedi. Adam afallamıştı, şaşırdı. Nasıl olur, annemin karnına bir daha mı gireyim? Hayır, yeniden doğmalısın. Yani yeni doğuş artık bedene doğuş değil. O manada atılan esas yaşam tohumunun manaya doğması.